Tarlamız Karaman ili Ermenek İlçesi Meydan Mahallesi'nde 456 ada 77 parselde yer almakta olup 8930 metrekare büyüklüğündedir. Ermenek, Hadim Karayolu'na ve TOKİ konutlarına sadece 250 metre mesafededir. Yıl boyunca ulaşım sorunu bulunmamaktadır ve araçla giriş mümkündür. Ermenek Barajı manzarasına sahip olan tarla hem yatırım hem de tarımsal faaliyetler için ideal bir fırsattır. İmar potansiyeli yüksek olup gelecekte değer kazanma ihtimali yüksektir. Tapu elbirliği tapu olup tüm varisler satışa hazırdır. Tapu devri gerçekleştiğinde müstakil tapuya dönüşecektir. Detaylı bilgi için iletişime geçebilirsiniz.